Bir yüzeyden geçen manyetik alanın çizgi sayısına akı denir. Akı değişimi elektrik akımını meydana getirir. Faraday yasasına göre indüksiyon elektromotor kuvveti farklı iki yolla oluşturulabilmektedir. bir. Kapalı bir devreden geçen manyetik akının değişmesiyle. iki. İletken bir çubuğun manyetik alanda hareket etmesiyle.
Bu işlemler günümüzde elektrik santrallerinde ve transformatörlerde kullanılmaktadır. Elektrik jeneratörü bir mıknatıs içinde dönen sarılı iletken tellerden oluşan ve bu tellerin mıknatıs içinde dönmesiyle elektrik akımı üreten bir makinedir. Evlerimizde, iş yerlerimizde, endüstride gereksinim duyduğumuz elektrik enerjisini elde etmek için elektrik jeneratörlerini döndürecek büyük güç santrallerine ihtiyaç duyarız. Fosil yakıtlar, nükleer yakıtlar ve barajlarda biriktirilen su, rüzgar, güneş ve jeotermal enerji bu güç santrallerinin enerji kaynağı olabilir. Kısacası indüklemeyle saydığımız bu enerji kaynaklarından birisi elektrik enerjisine dönüştürülür. Transformatör, üretilen elektriğin gerilimini artırıp akım değerini azaltarak uzak mesafelere iletken teller üzerinden verimli bir şekilde iletilmesini sağlar. Transformatörlerin de çalışma prensibi elektromanyetik indüklemeye dayanır. İndüksiyon E M K'ları sadece bobinlerde değil, manyetik alanda hareket eden herhangi bir sistem içinde de oluşabilir. Bu akımlara girdap akımları denilmektedir. Girdap akımlarından elektrikli vasıtaların frenlerinde ve demir çelik işletmelerindeki indüksiyon fırınlarında faydalanılmaktadır.